Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu inşaatı bakacağız. Değil mi Yağız?
Oo, evet.
Bu inşaatta dolanabilirsek dolanmaya çalışacağız, değil mi?
Ama çok cam kırıldı ve çok pis yani.
Yani. Değil mi?
Evet, ilk önce buralarda çöp var.
Gel dolaşacağız, sonra arkalara gitmeye çalışacağız, değil mi?
Ey, bu ne? Kedi çıkmıyor sanırım. Neyse arkadaşlar.
Allah! Aa, düşecektim ya.
Ne oldu? Arkadaşlar bazen dikenler bat.
Düşersek yalnız direkt bittik değil mi?
Harbi lan, çok böcek var. Şurada arı var.
Onları.
Ne oldu?
Şunu bir göster.
Bu ne lan?
Yakmışlar.
Arkadaşlar sanırım yanlış. Dur bir dakika, çekil. Arkadaşlara şöyle göstereyim. Hı. Şimdi biraz şu taraf. Şuralarda büyük kayalar var.
Evet.
Neyse. Bir dakika. Bu ne?
O ne?
Bir dakika.
Kanka o kuru kafa mı?
Bir dakika.
Kanka kuru kafa. Kanka.
Bir dakika.
Dur. Kanka Bismillahirrahmanirrahim.
Lan! Oha!
Kanka kaç, kuru kafa. Kanka kaç.
Lan!
Kanka kaç.
Arkadaşlar.
Ah ah. Bir sürü böcek var yalnız.
Arkadaşlar.
O kuru kafaydı. Bir yakından bakmayı deneyelim mi?
Deneyelim de oğlum, çok korkunç. Arkadaşlar önceki videomuzda bu kadar korkunç değildi ama.
Abi buraya
Abi korkunç. Arkadaşlar inşaat çöp halinde.
bir gir, gir.
Çekil lan!
Bir girmeye çalışacağım.
Çekil! Arkadaşlara
Pardon.
neyse arkadaşlar devam edelim.
Bir girmeye çalışacağım. Göster göster.
Ya hayır ya. Gel oğlum. <laughs> Harbiden titredim lan.
O kuru kafa çok eks.
Uy.
Abi gözünden çiçek çıkmış.
Çiçek çıkmamış. Otlar gelmiş. Arkadaşlar iğrenç gözüküyor.
Ya dişlerini göster. Dişleri çık. Burnunu koparmışlar.
Evet oğlum, daha yeni mi fark ettim? Arkadaşlar bayağı bir korkunç gözüküyor şimdiden.
Burada zaten kötü şeyler var. Gel bir tanesi gel.
Evet arkadaşlar.
Hayır gel bir tane.
Bir kere de burada bayağı bir hayvan öldü. Yani kedi ölme gibi bir şey.
Hatta burada kocaman bir yangın çıktı. Göstereyim mi?
Yangın mı çıktı?
Evet gel.
Benim haberim yok.
Ben bir kere görmüştüm.
Oha! Arkadaşlar ayağıma çok kötü şeyler battı. Ya yangın falan çıkmamıştır da.
Oğlum çıktı.
Şöyle arkadaşlar.
Şu siyah şey görmüyor musun?
Orada kocaman şey var ha. O yangın da sönmüş.
Ha o mu yangın? Neyse arkadaşlar şöyle sizin için göstereyim.
İstersen kamerayı ver, sen bacağımdaki şeye bak.
Bu küçükler için değildir arkadaşlar. Küçükler bakmasın.
Bacağın çok acıyorsa kamerayı ben tutayım.
Yok yok. Sadece biraz iğne battı ya.
İyi mi?
Evet abi. Biraz daha gezelim arkadaşlar şöyle.
Bu ağaç neden beyaz?
Her yeri. Ne?
Beyaz.
Aa.
Bir tane daha var mı?
Neyse devam edelim. Arkadaşlar
Aa, bir tane daha var. İki tane, üç.
ya abi buna mı şaşıracaksın gerçekten?
Oğlum tüyleri beyaz. Yoğurtu desin.
Arkadaşlar koltuk var. Gördüğünüz gibi. Lan çok korkunç buralar. <laughs> Bu ne?
Düşüyordu.
Düşmeme lan. Arkadaşlar Fırat arkadaşımız düşmüştü zaten. Aferin sana.
Hop. Allah belanı düşüyor.
Atladın. Arkadaşlar bir de şurada fare deliği var.
Orayı Yusuf de koyarım. Gel bir göstereyim.
Bakın gördünüz mü? Orada bir delik var. O fare deliği sanırım ama biz deliğin içine bakmayacağız.
Burayı göster, burayı göster.
Gördüğünüz gibi bir tane ağaç yıkılmış halde.
Hayır ya aç değil oğlum. Çöpe bak.
Hapşurdum arkadaşlar.
Çöpe bak abi.
Arkadaşlar. Ebenin ötekisi. Ağaç da yıkılmış.
Kocaman ağaç çıkıyor. Bir ses gelmiyor mu?
Yo.
Sanki bir ses geliyor.
Ya oğlum ama beni en çok korkutan şey şu anda kuru kafa.
Kuru kafa laneti kapmış olabilir miyiz?
Arkadaşlar komik. Arkadaşlar inşaat bayağı bir büyük gözüküyor.
Bir de çok kötü bir şey var. Gel göstereyim.
Ne var?
Şuraya gel. Bak şunu hatırladın mı? Şu yazıyı.
Arkadaşlar bu Amerika'nın simgesi.
Şu yazıyı hatırladın mı?
Hatırlıyorsunuzdur siz, biliyorsunuzdur.
Efendim.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere.